Bir cenazede Fatih Camisi'nde, bu çok yaşanmış bir hadise, biz iyi biliyoruz bunu yani gençliğimizde. Her yere yayıldı yani. O zaman da internet olsaydı üf, neler çıkardı. Tabi o zaman tabii bir habere ya çıkıyor ya çıkmıyor, o sonra kayboluyor gidiyor. Arşiv kim saklayacak sen kendisi. Bir adamın cenazesine cenaze imamı geçti, burnu kanadı kıldıramadı. Öbürü geçti, burnu kanadı kıldıramadı. Üç tane imam geçti. Ulan dediler bunda bir şey var, bunu açacağız dediler. Açtılar merkep suretini. Kesin oldu bu. Çünkü neden? Diyormuş ki, dediler, onlar o zaman gittiler, anne, ailesine soruyorlar ya bazı böyle şeyler, çocuğunuz neyle meşgul, şu oluyor, bu oluyor, şimdi haberlere çıkıyor bir olay, işte gidiyor kızın kafasını keseceğiz, gidiyorlar annesine babasına, bunu nasıl yetiştirdin, bunun sorunu neydi gibi. Tedirginler, ezan okunurken demiş ki yine başladı anırma. Bu Fatih Camii'nde oldu. Çok meşhur bir olay yani. Bazısını Efendi Hazretleri buyurdu, hepsini yapmazlar. Bazısını gösterirler, bazısını işittirirler, birine gösterirler, herkese duyururlar. Yoksa e, ameline göre adamın sureti dönse, insan kılığında çok az adam sokakta görürüz. Amellerimizin bozukluğundan dolayı. Allah muhafaza.